Ve Cobra 0.21 ile oynuyoruz. Cobra sıkıntılı bir hayvan biliyorsunuz. Hisli bir hayvan. Buna vezir F7'den kayalım. Buna şey yapacağım. Hızlı oynayacağım. Beyaz olunca rahatlık direkt rok falan bozuluyor. Keyfim yerine geliyor. At C3 hemen hızlı hızlı oynuyoruz. Hemen hızlı hızlı vezir geri devam ediyoruz oynamaya. At E5 rok atayım bir tane. Kaleye bir gelelim. Ya yapamazsam zaten 30 saniyede kesin yaparım. O yüzden sıkıntımız yok. En kötü öyle kandırırım böyle bir dakika. Şimdi at E2 oynayayım bir tane. At F4 şah çekmeye çalışacağım. Tamam. Bu bana şans verir bayağı bu pozisyon. Alınca at atacağım çünkü herhangi bir yere. At, şah F5 geldi bir dakika. Mat bulabilir miyiz burada? Vallahi var galiba. Filde 3 şah. At G6 H3 G4 olur mu? Olmaz. At E6 şah çeksem olur herhalde. Ver şah çifte şah. At G7. Oha. F3 G3 file mat galiba. Of. Şu maça bir like.